Merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun zamandır böyle bir video, yani şöyle diyeyim, uzun zamandır video çekmiyorum. Sebep arkadaşlar yazılılar, yazılılar, sınavlar, bir sürü sınavlar, bir sürü yazılılar var. Şimdi böyle oldu. Aslında bir tatilde kesilmiştim. Orada internet yoktu. Burada da işte yazılılar, sınavlar diye girdik, başladık. Oo, oldu neyse. Yılbaşında zaten tatil, yani tatil değil, okula gideceğiz. Çekiliş yaptık kızlarla. Bana kimin çıktığını söylemeyeceğim. Çünkü Ela bu videoyu ya da Ela bu videoyu ya da Nazar bu videoyu izlerse kızlardan bir çekiliş yaptıklarımızdan hemen anlar yani ve kötü olur. Benim kişiye alacağım şeyi sonra söyleyeceğim sizlere. Yani şöyle diyeyim, sırayla birbirimize vereceğiz hediyeleri. Böyle yılbaşı vlog çekeceğim. Tombala falan. Genellikle tombalayı hep ben kazanıyorum. Çünkü ben tombala videosu çekmemiştim galiba. Elle çekmişti. Neyse arkadaşlar. Yılbaşı vlog, yılbaşından sonra daha da fazla aktif olmaya çalışacağım. Ama yılbaşından sonra birkaç gün video gönderemeyeceğim. Zaten uzun zamandır göndermiyorum ama artık aktif olacağım gerçekten. Çünkü bir iki kaç gün yazılıdan sonra yazılı, ay <laughs> yılbaşından sonra yazılılarım var. Yazılılardan sonra aktif olmaya çalışacağım. Görüşürüz.